Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere civciv nasıl karşılanır ondan bahsedeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi yemliklerimiz, manuel yemliklerimiz, ısımız, her şeyimiz hazır. Son kontrolleri yapıyoruz. Yaklaşık bir yarım saat sonra civcivimiz gelecek. Şimdi onları karşılayacağız.
You said goodbye just to break another girl in your bed.
Bir sıkıntımız yok. Bazen şöyle dolu oluyor. Şunu böyle biraz oynatıp tam seviyesine çıkartıyoruz. Şöyle şunun gibi çukurda olanları. Mesela oynattık mı civciv daha rahat yeme kavuşur. Şu anda başka da yapacağımız bir şey yok. Zaten ısımız da gayet normal. Şimdi bir de panodan size bir görüntü vereceğim. Isımızın normal olduğunu, yani yaklaşık otuz dört derece civarı. Şu anda her şey hazır.
You said goodbye just to break another girl in your bed. I wish I died on the day you left me for someone else. You said goodbye, but you keep on breaking into my head. On the
Evet arkadaşlar, civcivlerimiz geldi. Bir iki saat önce indirdik. Şu anda hepsi yemde, suda.
You said goodbye.